Faruk ve Belgin bizlerle beraber. Onları hemen yanıma çağırıyorum. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun siz.
İkinizi de tek tarafa almak zorundayım. Çünkü bir mikrofonum var.
Tamam tabii ki. Süper.
Mikrofonu size veriyorum ve ortak kullanmanızı rica edeceğim.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Nasılsınız?
İyi, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Harika görünüyorsunuz.
Teşekkür ederiz, siz de öyle.
Sen de öylesin. Çok şık.
Bu geceye nasıl hazırlandınız?
Vallahi aslında benim çok uzun sürmedi hazırlığım.
<chuckles> Benim birazcık uzun sürmüş olabilir.
<chuckles>
Birazcık mı?
Birazcık, birazcık.
<laughs> Cevaptan, eee, birazcığın da ötesinde sen gibi.
Benim on beş dakika falan. <laughs>
Ya erkeklerde bir şey yok ya, takım giydi bitti. Bizde öyle değil ki ama.
Bak şimdi, biz kadınlar böyle düşünüyoruz ama acaba erkekler de böyle düşünüyor mu? Yani sadece bir takım giydik ve çıktı mı? Bu kadar kolay mı?
Aslında o kadar kolay biliyor musun?
A!
<laughs> E, bizim saçımız var, makyajımız var, kıyafetimiz oldu mu olmadı mı, ayakkabı hangisiydi?
Bak görüyor musun? Doğru. Doğru, doğru söylüyorsun.
Uzun sürüyor.
Doğru söylüyorsun. Peki sen beklerken ne yapıyorsun?
<laughs>
Hani yok yani kaydırmaca, evet. <chuckles>
Geriliyor musun yoksa bu durum böyle okay mi karşılıyorsun?
Yo, okay artık alışıyorsun bir süre sonra
O gerginlik de
Alışıyorsun değil mi?
zaten.
bende. O da hani hem hazırlanıyorum hem
Aynen.
Tabii tabii.
çok gerginim o anda yetişebilecek miyiz diye.